Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün bu videonun konusu bu Atom C M'nin şu an burada yok arkadaşlar, powerbank. Tam tamına bak yirmi iki nokta beş watt arkadaşlar, yirmi iki nokta beş wattlık bir powerbank. Evet, çok hoşuma gitti. Şu anda cep telefonumu şarj ediyorum arkadaşlar. Yani bak ben bana bu dün geldi arkadaşlar. Dün geldi ve bir gün boyunca denedim. Hatta bunu şarjı, şarjını da bitirdim. altı yapmıştım arkadaşlar cep telefonunun şarjını. Bir şarjı sokayım bakayım. Gerçekten hızlı şarjı var mı diye. Bak inanır mısınız bilmiyorum ama bak yüzde altıdan yüzde yirmiye, yani dakika saymadım ama çok hızlı bir şekilde geldi. Aynı bak şu an bu mesela bu Xiaomi'nin bu telefonu orijinal şarj cihazı arkadaşlar. Bunda da şey var, hızlı şarj özelliği var. Aynı sürede bak yaklaşık olarak aynı sürede telefonu aynı powerbank gibi, yani powerbank'te ona e, nasıl cümle kurdum aga ben ya. <laughs> Sonuç olarak arkadaşlar aynı fişi taktığınız hızlı şarj gibi powerbank'te de aynı sürede şarj edebiliyorsunuz. Bak şu anda telefonum yüzde seksen dokuz şarjla şarj ediyor. Sökmedim. Güzel. <laughs> Bayağı iyi. Şimdi biz buna bir bakalım. Şunun şu kılıfını bir sökelim ya, değil mi? Bak. Allah böyle daha iyiymiş lan. Ha, her tarafını görüyorum ya bayağı. <laughs> Bayağı iyi. Evet. Bizi burada ne karşılıyor? Bakın. İç, Powerbank'in içerisinde yüzde kaçlık bir şarj kalmış. Güzel. Bu tuşu arkadaşlar bir kere basınca tabii kapalıyken açıyor. Buna iki kere basınca kapatıyor arkadaşlar. Aga tasarım güzel yapmışlar. İçindeki her, her türlü elemanları, devreleri vesaire her şey gözüküyor yani. Bayağı iyi yani. Güzel. Bu tabii bunu kapalı seven de olabilir. Böyle değil. Ama şimdi yirmi iki buçuk wattı zaten büyük bir değer arkadaşlar. yirmi iki watt, yirmi iki buçuk watt. Ya bayağı büyük bir değer yani. Bayağı iyi. Yani güzel. Bunu böyle açık yapmaları güzel yani. Bayağı hoşuma gitti benim. Sert bu arada, sağlam. Bayağı sağlam yani. Aa, elim gitti. <laughs> Elim gitti lan. Evet, iki tane giriş, iki tane giriş çıkışı var arkadaşlar. Burada U S B var. U S B girişi var. Burası sadece çıkış yirmi iki buçuk watt. Evet, kameranın şarjı bitti. Yarıda kesildi video. Biraz şarj ettim, sonra tekrar çekiyorum arkadaşlar. Evet, nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık? Powerbank'i tanıtıyorduk arkadaşlar. Şimdi bunun burada bir tane yirmi iki buçuk watt U S B çıkışı var. Arkasında arkadaşlar micro Type-C var. Type-C var. E, out hem de giriş, hem çıkış hem de girişi var arkadaşlar. Şimdi bunun girişleri, çıkışları vesaire kaç wattlık değil mi? Kaç amper? Ona bakalım. Evet. Bu ilk önce Type-C'den başlayalım. Burada görmüş olduğunuz Type-C arkadaşlar input'u, çıkışı arkadaşlar hem beş volta üç amperlik bir akım veriyor hem de dokuz volta iki, on iki volta bir buçuk, aynı dediğim gibi bu Xiaomi'nin şarj cihazı gibi. Bunda da aynı.
Bak bunda da aynı on iki, on iki voltta bir buçuk, dokuz voltta iki amper, beş voltta üç amper. Şöyle yakınlaştırayım, hatta durdurabilirsiniz, bakabilirsiniz. Aynı bu şarj gibi, gibi. Bu, bunu yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Bunu yanınızda taşırsınız ama bir tane priz lazım arkadaşlar. Aa, en mantıklısı. Güzel, bayağı iyi. Evet, geldik output'una arkadaşlar. Buradan hem powerbank'i şarj edebiliyorsunuz. Gene sokacağım kamerayı ama bununla şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Hızlı şarj. Bu hızlı şarjla şarj olabiliyor bu powerbank. Bunun output'una bakıyoruz. Ee, burada beş voltta üç amper, dokuz voltta iki nokta yirmi iki amper, e, on iki voltta bir nokta altmış yedi amper. E, maksimum yirmi watt max diyor arkadaşlar. Yani ma-, e, maksimum yirmi watt'ta şarj edebiliyorsunuz bunu. Evet. Bayağı iyi. Geldik U S B çıkış. Bundan kaç voltta, volt alabiliyormuşuz? dört buçuk voltta beş amper. beş amper akım verebiliyor. Vay anasını satayım. dört buçuk volt ama bak. E, beş voltta üç amper, dokuz voltta iki amper, on iki voltta bir buçuk amper. Eşit, e, parantez içerisinde yazmışlar yirmi iki buçuk amper. Ha, pardon, yirmi iki buçuk watt maksimum saat. Güzel. Kapasitesi on bin miliamper arkadaşlar. O şekilde yani. Bayağı da güzel yani. Bayağı iyi. Bak mesela şu anda elimde ne var? Bir tane daha var. Şarj, e, powerbank arkadaşlar. Buradaki on binlik. Bu da on binlik. Bak. <laughs> Minicik bir şey ya. Bayağı iyi ya. Bu iki amper veriyor. Pardon, bir amper veriyor. beş voltta bir amper, başka vermiyor. Bu beş volt, e, beş voltta üç amper veriyor. <laughs> Bayağı ya. Bildiğin yani nasıl desem ya. Aha, aha şöyle göstereyim ben size. Ah, bak bir avuç. Avuç içi. Avuç büyüklüğü kadar. Nasıl göster la avuç büyüklüğü şöyle mi? Avuç genişliği kadar arkadaşlar. Hatta şöyle bir örnek vereyim. sıfır nokta beş litrelik bir şişe. Bak al. Yarısı mı? Bak şuradan şuraya. Yani yarısı. Aynen. Yarısından bir tık daha az arkadaşlar. Küçücük böyle bak. Bayağı iyi. Küçücük yani. Yanında bir de arkadaşlar şöyle şarj kablosuyla birlikte geliyor. İçi turuncu. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Yani bu üç amperi o, e, yirmi iki buçuk watt'ı nasıl taşıyacağım diye düşünmeyin. Aha, bununla taşıyabiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel şarj kablosu da vermeleri güzel. Şimdi bunun linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Bir bakabilirsiniz siteye. İsteyen varsa temin edebilir. Benim hoşuma gitti yani arkadaşlar. Bayağı iyi yani. Süper ya. Bak bir daha göstereyim şöyle. Bak. Müthiş. Harika. Hatta, e, iki cihazınızı da şarj edebiliyorsunuz. Buraya bağlayınca normal bildiğiniz U S B ile şarj edilebiliyor arkadaşlar. Buradan da şarj edebiliyor demiştik. Ben de buradan sokup da şarj edebileceğiniz bir alet olmadığı için onu gösteremeyeceğim arkadaşlar.
Yani ne yapalım klasik olarak? Aha, cep telefonum. Bunu şarj şeyine takalım. Bak şöyle göstereyim size. Nerede bu? Bak. Ha. Bak şarj oluyor. Bir dakika, bildirim gelmiş. Nasıl yapalım lan? Bir daha takalım. Ha, şöyle takalım bu sefer bak. Kapat kardeş. Ha. Kapat kardeş ya. Allah Allah. Bir dakika. Bana sürekli bildirim geliyor galiba ya. Ben en iyisi bunun bildirimlerini kapatayım arkadaşlar. Tamam. Ekranı da kapatalım. Buradan taktık. Bak şarj oluyor. Süper. <laughs> Bayağı iyi yani. Aga küçük olması güzel. Hızlı şarj etmesi güzel. Aga benim çok hoşuma gitti ya bu. Allah ben bunu... Allah süper ya. Hep kullanırım ben bunu aga. Bayağı iyi. Tamam. Evet. Bir videodan sonra geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkes kendine baksın. Bye bye.